Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda Volkswagen ID7'nin özelliklerini inceleyeceğiz. Volkswagen elektrikli SUV modeli ID.4'ün ardından sedan segmentindeki elektrikli aracı ID.7'yi Türkiye pazarına sunuyor. E segment olarak paylaşılan bu araç Aralık ayı sonunda bayilerde yer alması bekleniyor. Volkswagen ID7 210 kW'lık Pro S versiyonu ile 2.796.000 TL fiyat etiketiyle satışa çıkacak. Sizce fiyatını hak ediyor mu? Yorum bölümünden belirtebilirsiniz. Ayrıca rakip olarak aynı segmentte tam elektrikli olarak EQE 280 AMG modeli bulunuyor Mercedes tarafında ve fiyatı da 3.886.000 TL olarak karşımıza çıkıyor. Bu açıdan baktığımızda fiyat olarak Mercedes 1 milyon TL daha pahalı görünüyor. Ayrıca bu fiyatlarda bu araçları tercih eder misiniz ya da hangisini tercih edersiniz? Bunları da paylaşabilirsiniz. ID.7 Pro S 4961 mm uzunluk, 2971 mm dingil mesafesi ve 1862 mm genişliğiyle geniş ve ferah bir yapı sunuyor. 1536 mm yüksekliğiyle dengeli bir silüet sergileyen araç kısa gövde uzantıları sayesinde dinamik bir görünüm sağlıyor. Bu tasarım sayesinde 0.23 CD gibi düşük bir hava sürtünme katsayısına sahip olan araç, başta dediğim gibi Mercedes EQE ile karşılaştırdığımızda boyut itibariyle yakın olsalar da menzil konusunda ID7 daha önde bir değer sunuyor. Ön tasarım tamamen aerodinamik olarak geliştirilmiş ve kapalı bir üst alanına karakterize edilmiş. Karizmatik led farlar alt ve yan kısımlardaki hava kanallarıyla birleşerek hava akışını optimize ediyor. Opsiyonel olarak sunulan IQ Light LED matris farlar, yatay LED şerit ve aydınlatmalı Volkswagen logosuyla teknolojik bir dokunuş sunuyor. Bu donanımla birlikte gelen Dynamic Light Assist karşıdan gelen trafiği rahatsız etmeden sürekli uzun far kullanımı sağlıyor. Yan profilde kupe tarzında eğimli bir tavan çizgisi dikkat çekiyor. Keskin karakter çizgisi ve alt kesimle oluşturulan dinamik yapı aracın sportifliğini vurguluyor. Standart olarak 19 inç alaşım jantlarla sunulan model opsiyonel olarak 20 inç jantlarla da tercih edilebiliyor. Arka tasarımda yatay led ışık şeridi ve geniş bir duruş sergileyen yapı ön planda. 3 boyutlu led arka lambalar dinamik fren ve sinyal ışıkları ile donatılabiliyor. Volkswagen logosu donanım seviyesine bağlı olarak kırmızı renkte aydınlatılabiliyor. ID.7 Pro S 7 farklı renk seçeneği sunuyor. Standart olarak Moonstone Gri ile gelen araç opsiyonel olarak Glacier Beyaz, Aquamarine Mavi, Stonewashed Mavi, Scale Gümüş, Grenadilla siyah ve Kings kırmızı metalik renklerle yapılandırılabiliyor. Ayrıca siyah tavan ve çerçeve detaylarıyla iki tonlu boya seçeneği sunuluyor. Siyah tasarım paketi tercih edildiğinde siyah bergen alaşım jantlarla koyu ID7 yazısı, karartılmış arka yan camlar gibi detaylar eklenebiliyor. Opsiyonel olarak Hudson veya Montreal alaşım jantlarla sipariş edilebiliyor.
Volkswagen ID.7 Pro S teknolojik özellikleri ve modern tasarımıyla elektrikli sedan segmentinde güçlü bir alternatif olarak karşımıza çıkıyor. İç mekana geçtiğimizde ise standart olarak artılmış gerçeklik başüstü ekranı ile donatılmıştır, yani head-up display. Bu ekran sürüş bilgilerini sürücünün görüş alanına yansıtarak hem güvenliği arttırır hem de dikkat dağınıklığını azaltır. Kokpitteki gösterge paneli ise minimalist bir tasarıma sahip olup sadece temel bilgileri sunmakta. Merkeze geçtiğimizde ise 15 inçlik dokunmatik ekranı kullanıcı dostu bir arayüze sahiptir. Klima ayarları, koltuk ısıtma ve diğer araç kontrolleri ekrandaki hızlı erişim çubukları sayesinde kolayca yönetilebilir. Volkswagen'in geliştirdiği IDA sesli asistan doğal dildeki komutlarla araç işlevlerini kontrol etmenize olanak tanır. Örneğin ellerim üşüyor dediğinizde direksiyon ısıtması ve sıcak hava akımı otomatik olarak devreye giriyor. Opsiyonel olarak iç mekan paketiyle sunulan Wellness in Car uygulamasıyla yolculuklarınızı daha konforlu hale getirir. Bu uygulama koltuk masajı, özel ışıklandırma ve ses temalarıyla dinlendirici veya canlandırıcı bir atmosfer yaratıyor. Bunların yanı sıra uzun dingil mesafesi sayesinde ön ve arka koltuklarda ferah bir oturma alanı sunuyor. Bagaj hacmi sedan modelde 532 litreye kadar ulaşır ve arka koltukların yatırılmasıyla yükleme alanı daha da genişletebilir. Volkswagen ID.7 Pro S hem teknolojik yenilikleri hem de yüksek konfor standartlarıyla premium bir sürüş deneyimi sunuyor. Performans tarafına geçtiğimizde ise Volkswagen ID.7 Pro S performans ve yüksek verimliliğiyle dikkat çeken en son nesil elektrikli sürüş sistemi olan APP 550 ile donatılmıştır. Bu sistemin merkezinde 210 kW yani 286 beygirlik maksimum güç ve 545 Nm maksimum tork üreten elektrikli motor bulunmaktadır. Bu motor arka aksa entegre edilmiş ve aracın dinamiklerini arttırmaktadır. Bu motorla birlikte ise araç sıfırdan 100 km hıza sadece 6.6 saniyede ulaşabilirken maksimum hızı elektronik olarak 180 km saat ile sınırlandırılmıştır. Batarya tarafına geçtiğimizde ise net olarak 86 kWh'lik enerji kapasitesine sahip olan Volkswagen'in şimdiye kadarki en büyük lityum iyon bataryasıyla donatılmıştır. Bu batarya 200 kW'a kadar DC hızlı şarj kapasitesine sahiptir ve yalnızca 26 dakikada %10'dan %80'e şarj edilebilmekte ve bunun yanı sıra 10 dakikalık şarjla 250 kilometreye yakın menzil sağlıyor. WLTP standartlarına göre ID.7 Pro S 100 kilometrede 13.6 kWh'lik tüketimle 709 kilometreye kadar bir menzil sunmaktadır. Bu elektrikli sedanlar arasında yüksek bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca şehir içi kullanımda bu değer 844 kilometreye kadar çıkabilmektedir.
Aerodinamik tasarımı ve yüksek verimlilik sağlayan teknolojileri sayesinde ID.7 Pro S uzun mesafeli yolculuklarda mükemmel bir sürüş deneyimi sunmaktadır. Yeni termal yönetim sistemi bataryayı hızlı şarj durakları için önceden hazırlayarak özellikle soğuk havalarda şarj sürelerini önemli ölçüde kısaltmaktadır. Opsiyonel elektrikli araç rota planlayıcı ile rota üzerindeki ideal şarj durakları otomatik olarak belirlenmekte ve sürücünün işini kolaylaştırmaktadır. Sonuç olarak ID.7 Pro S modeli hem günlük kullanımda hem de uzun yolculuklarda sağladığı pratiklik ve performansla elektrikli araçlar arasında iddialı bir konumda yer alıyor. Bununla birlikte E segmentte yer alan bu araç 2.796.000 TL'lik fiyat etiketiyle sunulmakta. Siz bu fiyatla birlikte bu aracın özelliklerini nasıl buldunuz? Yorum bölümünden belirtebilirsiniz. Sizce bu fiyatını hak ediyor mu? Bunları da belirtirseniz sevinirim. Ve ayrıca BYD fiyatlarıyla karşılaştırdığımızda Seal modeli 2.440.000 TL, byd Han modeli ise 3.200.000 TL olarak paylaşılmış. Başta Mercedes'in fiyatından bahsetmiştim. Bunun karşılığında Mercedes veya BYD tarafında hangi aracı tercih edebilirsiniz veya bu dört araçtan hangisini tercih edersiniz, bunları da belirtebilirsiniz. Fiyatlar güncel olarak firmaların paylaştığı fiyatlar, herhangi bir kampanyalı fiyatları da bulunmuyor. Bunları da ek olarak belirteyim. Bu videomuzda sizlerle Volkswagen ID7'nin özelliklerini inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.